Bel çevrenizi nereden ölçeceksiniz?
Ben seni ölçeceğiz.
Aslında göbek deliği çevresinden ölçmeniz iyidir ama
Dinliyor musunuz bizi? Hı.
göbek deliği çevresinden ya da belinizin en ince yerinden şu şekilde ölçebilirsiniz.
Peki Allah aşkına şu mezurede iki tane taraf var. Biri farklı, biri farklı. Biz hangi taraftan?
Evet, şimdi bu mezuroyu ben de anlamaya çalışıyorum. Şöyle bakıyoruz. Renkli tarafından ölçüyoruz bel çevresini.
Ne çıkıyor Ayça?
Evet, söyleyeyim mi Zahideciğim?
Söyle.
Tam 75 santimetre.
Bak biraz daha sıksam.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki 1.74 boya.
Evet.
75 boyla alakası var mı?
75 santimetre. Boyla alakası yok. Şimdi bugün biz eskiden derdik ki erkeklerde 102 santimetrenin, kadınlarda 88 santimetrenin üzerindeki ya <laughs> <laughs> şimdi
Dur, nefesi kesildi birden Ayça'nın. <laughs>
Var mı öyle, dur bakayım.
<laughs> evet.
Ama neresinden bakacağım Aytuğ?
Şurasında.
Evet,
Yalnız
Şuradan bak.
herkes birbirini ölçüyor değil mi?
şu an stüdyo. <laughs> Peki Ayça, ben bunu niye ölçemiyorum?
Bir taraf öbür tarafından bakın.
Dur ben göstereyim sana.
Hemen ben size yapayım bir dakika. Ayça 72.
Evet.
Ne verebilirsin nefesini artık.
72.
Biraz daha. <laughs>
<laughs> Evet.
Peki herkes birbirinin bel çevresini yazın lütfen.
Şimdi herkes yazsın.
Aytuğ seni de ölçelim. Çekiyor musun?
Evet ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yok çekme. Vallahi çekme. Herkese en ince yerinden ölçüyorsun bizi. Ha?
Göbek deliği işte.
Dur bakalım, 70. Evet, seninkisi 82,5, 83 santim. Bu da erkekler için normal.
Bir an 70 dedin korktum ha, 70 nasıl yani?
<laughs> Hayır. Şimdi biz erkeklerde eskiden 102 santim, kadında da 88 santimetrenin üzerine risk olarak kabul ediyorduk. Ama son yapılan araştırmalarda bunu biraz değiştirdik. Dedik ki artık şunu biliyoruz.
Yaptık mı ölçümleri? Buyurun oturalım o zaman.
Yaptınız mı? Peki buyurun, buyurun. Yazın lütfen. Kaç çıktıysa yazın.
Evet. Herkes yazsın bakalım kaç bulduysa. Ve biz şunu biliyoruz artık, erkeklerde 94 santimetrenin, kadınlarda 80 santimetrenin üzerindeyse bulduğumuz yağ kitlesi, bel çevresi ölçümü, bu bir risk faktörü taşıyor diyoruz.
Evet. 80'in üstünde olan hanımefendi var mı beli?
Bir kaldırın bakalım. 80'in üstünde kaç çıktı? 93.
Kaç?
Sizin?
97. 101.
97, 101.
101.
89.
Yok mu arttıran olacak?
101'in üstü var mı? 101'in.
101'in üzerinde var mı?
4. 88.
104 var.
104 var. Kaç? Burada var.
106 var.
Kaç?
103.
Bir dakika burada.
Kaç?
110. 110. 110'un üstünde olan var mı? 118. 118'in üstünde olan var mı? Gerçekten açık arttırma oldu.
Şimdi buradaki yağlanma önemli diyoruz ya, özellikle yaş ilerledikçe bu daha büyük risk faktörlerine neden oluyor. Çünkü kan yağlarını yükseltiyor, kalp hastalığı yapıyor, karaciğer hastalığı yapıyor. Metabolik sendrom dediğimiz bir hastalık var. Bunu hiç duydunuz mu?
Bu önümüzdeki 100 yılda dünyanın en büyük baş etmesi gereken hastalık olacak ve dünyadaki en sık ölüm nedeni bu metabolik sendrom hastalığı olacak. Bu hastalık için de tanı kriterleri şunlar. Bel çevreniz eğer 80 santimin üzerindeyse bayanlar için, erkekler için 94 santimin üzerindeyse, kan yağlarınızda trigliserit seviyeniz 150'nin üzerindeyse, İyi kolesterolünüz 40'ın altındaysa, açlık şekeriniz 100'ün üzerindeyse ve tansiyonunuz 130'a 80'in üzerindeyse, bunlardan iki tanesi bile varsa siz metabolik sendrom için bir risk altındasınız demektir. Ve bunun için de şu yağ hücrelerinden kurtulmamız gerekiyor.